TÜRKİYE BÜYÜK MİLLET MECLİSİ'NİN KURULUŞUNUN yüz beşinci yıl dönümünde kutlamalar Anıtkabir'de Ata'nın huzurunda başladı. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda yediden yetmişe herkes Ulu Önder Atatürk'ün ebedi istirahatgahına akın etti.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin çocuklarla, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş devlet erkanıyla yürüdü Aslanlı yoldan. Atanın huzuruna çıktılar. Açılışının yüz beşinci yılında meclisteki törenin ardından ikinci durak Anıtkabir'di. Meclis Başkanı Ulu Önder'in kabrine çelenk bıraktı. Misak-ı Milli Kulesi'ne geçip Anıtkabir özel defterini imzaladı.
Temel ilkemiz ulusal egemenliktir. Hedefimiz milletimizin refahını artırmak, demokrasimizi derinleştirmek ve hukuk devletini güçlendirmektir.
Mustafa Kemal Atatürk'ün çağrısıyla yüz beş yıl önce bugün yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da ilk meclis toplanmış, bir milletin kaderi değişmişti. Kurtuluş Destanı'nın kahramanları saygı ve minnetle anıldı.
Kazması küreği dahi olmayan bir millet ya Allah diyerek yeniden ayağa kalkmış, asla özgürlüğünden, asla hürriyetinden vazgeçmeyeceğini bütün dünyaya ilan etmişti.
Gün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Resmi törenlerin ardından Anıtkabir çocuklara açıldı. Bayramın sahipleri yine cıvıl cıvıldı.
Bu bizim ilk yirmi üç Nisan'ın Nisan'ımız, ilk çocuk bayramımız. Çok mutluyuz. Atatürk'ü anmaya geldik bu yirmi üç Nisan'da ilk bayramımız olduğu için çok sevinçliyiz.
Atamızı ziyarete geldik her olduğu gibi. Mutluyuz.
Buraya zaten gelince böyle kendimi böyle çok iyi ve sakin hissediyorum.
Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği bu bayramda yediden yetmişe herkes Ulu Önder'in manevi huzuruna akın etti.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları.
Çocuklarımızın eğlencesini, gösterisini izledik. Atamızı ziyarete geldik.
Biz Van'dan geliyoruz. Atamızı ziyarete, ilk bayramı çocuğumuzun. Herkesin yirmi üç Nisan'ını kutluyoruz. Burada olmaktan mutluyuz.
Büyük lider Mustafa Kemal Atatürk geleceği küçüklere, çocuklara, gençlere emanet etmişti. Egemenliğin kayıtsız şartsız millete verildiği günün yıl dönümünde yirmi üç Nisan coşkusu ilk günkü gibi tazeydi.
Atam sen hiç ölmedin, toprağa gömülmedin. Bir bakalım neredesin, minicik kalbimdesin.
Ölmedin, ölemezsin, ölmedin, ölemezsin.
Atatürk çocuklara ne güzel bayram hediye etti. Ben o yüzden Atatürk'ü çok seviyorum.